Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyadaki en şeytani seri katiller hakkında konuşacağız.
Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Jack the Ripper. Ona, karındeşen Jack diyoruz, ancak daha eski ve en kötü şöhretli cinayet serüvenlerinden birinin arkasındaki kişinin kim olduğunu gerçekten bilmiyoruz. Katil, bin sekiz yüz seksen sekizde Londra'nın Whitechapel semtinde ortaya çıktı ve hepsi fahişe olan beş kadını öldürdü ve cesetlerini kesti. Polis, katilin cerrah, kasap veya neşter konusunda yetenekli biri olduğunu tahmin etti. Katil, eylemleri özetleyen mektuplar göndererek toplumla ve polisle alay etti. Yıllar içinde birçok şüpheli isimlendirilmiş olmasına rağmen, katil hiçbir zaman teşhis edilmedi.
Katil cinayet dosyaları ve o döneme ait gazete kaynaklarında, deri önlük olarak anılmıştır. Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer, ilk cinayetini bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazında işledi.
Babasıyla yaşamaya devam ettiği süre içinde evde kimse yokken Steven Hicks adlı bir otostopçuyu alıp babasının evine götürerek birlikte bira içmeyi ve seks yapmayı önerdi. Ancak Hicks gitmek isteyince, Dahmer onun kafasına beş kiloluk taş ile vurarak öldürdü. Dahmer, cesedi arka bahçeye gömdü. Dahmer'ın bundan sonraki kurbanı Steven Tuomi'nin cinayeti, bu olaydan dokuz yıl sonra işlendi. Dahmer aralıklarla öldürmeye devam etti. İki erkeği bin dokuz yüz seksen sekizde, birini de bin dokuz yüz seksen dokuzda öldürdü.
Bu süreçteki cinayetlerin kurbanları genel olarak gay barlardan seçilmiş erkeklerden oluşmaktadır.
Dahmer, bu kişilerle seks yaptıktan sonra onları öldürüyordu. Hatta bin dokuz yüz seksen dokuzda öldürdüğü Anthony Sears'ın kafatasını, yakalanıncaya kadar sakladı. Dahmer, çoğu siyahi genç olmakla on yedi kişiyi öldürdü. Palyaço. En az otuz üç erkek çocuğunun katili olan eşcinsel. on bir yaşında başına yediği bir darbeden sonra, kendini kaybettiği anlar yaşamaya başlamıştı.
İkinci karısından boşandıktan sonra evine davet ettiği oğlanlara tecavüz etmeye başladı.
Hastahanede yatan çocukları eğlendirmek için palyaço kılığına giren saygın bir A B D'li görünümünün ardında eşcinsel bir katil olduğu öğrenildi.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında işlediği bir cinayetten yakalandı ve gerisi geldi.
Evinin altında yirmi yedi kurbanın çürümüş cesedi bulundu.
İki cesedi bahçeye gömmüş, dört cesedi de nehre atmıştı. Cezaevine girdiğinde duvarların her birine palyaço resimleri çizmişti.
Harold Shipman.
yirmi yedi yıllık meslek hayatı boyunca daha çok yaşlı kadınlar arasından seçtiği yüzlerce hastasının canını almış, onları verdiği morfinle soğukkanlı bir şekilde öldürmüştür.
Basit rahatsızlıklar nedeniyle hastaneye gelen pek çok insan, Shipman'ın ölümcül iğnesi yüzünden hayatını kaybetmiş ve bu düzen yıllarca devam etmiştir. Annesi Vera'nın ölümünü beklemek için eve getirilmesi ve bu sırada acılarını az da olsa hafifletmek için doktorun gelip morfin vurması, Harold Shipman'ı derinden etkileyen olaylardanmış. Hatta çoğu kişiye göre bu anlar Harold üzerinde travmatik etkiler yaratmış ve onu bir seri katil olmaya sürüklemiş. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde tutuklanan Harold Shipman, iki bin yılının Ocak ayında diamorfin ile on beş hastasını öldürmekten suçlu bulunmuş.
Cezasının dördüncü yılında hücresinde ölü bulunan Shipman, kendisini asarak intihar etmiştir.
Pedro Alonso Lopez. Pedro Alonso Lopez, sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Tolmia, Kolombiya'da dünyaya gelmiş ve Andes canavarı lakabıyla tanınan bir seri katildir.
Pedro Lopez, bu seneler içerisinde, Kolombiya, Peru ve Ekvator bölgelerinde, bilinen üç yüzün üzerinde cinayet işlemiş olup, bu cinayetlerin ise, tamamı genç kızlara önce tecavüz edip, daha sonra öldürmek suretiyle gerçekleşmiştir.
Ancak işlediği bu suçlara rağmen, aldığı ceza gerçekten komik bir rakama tekamül etmektedir.
Aldığı cezaya baktığımız zaman, öldürdüğü her bir kız için bir aydan daha az bir süreye denk geliyor.
bin dokuz yüz seksen yılında yapılan araştırma sonucunda, Lopez'in öldürdüğü dokuz ila on iki yaş arasında değişen elli üç kızın toplu mezarı polis tarafından bulunmuştur.
Bunun yanı sıra, bin dokuz yüz seksen üç yılında Ekvator'da yüz on genç kızı öldürmekle suçlanan Lopez, komşu ülke olan Peru ve Kolombiya'da yer alan iki yüz kırk çocuğun katili olmakla da suçlanmıştır.
Çıkınca yeniden cinayet işleyeceğine yemin etmesine rağmen, hükümetin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında serbest bırakarak Kolombiya'ya sürgün etmesi komiktir. Kısa bir süre sonra Kolombiya'da tekrar gözaltına alınan Lopez, deli olduğu gerekçesiyle hastanede üç yıl yattıktan sonra serbest bırakılmış ve kendisinden bir daha haber alınamamıştır. Henry Howard Holmes. Asıl adı Henry Howard Holmes, lakabı ise İblis Holmes olan ve iki yüzden fazla cinayetin faili olduğu tahmin edilen Amerika'nın ilk seri katili olan bu şahıs, gaz odaları, asit banyoları ve kireç kuyuları gibi bubi tuzaklarıyla kurulu yüz odalı bir malikane yaptırmış kendine. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında başlayıp, bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar süren bir cinayet serisinin ardından tutuklanmıştır. Otel olarak kullandığı bu malikaneye gelen müşterilerinden, otel personelinden ve sevgililerinden kurbanlar seçiyor, önce işkence edip ardından acılar içerisinde öldürüyordu. Bazılarını ses geçirmeyen ve gaz borularıyla donatılmış odalara kilitliyor ve böylelikle onları istediği zaman oksijensiz bırakabiliyordu. Kurbanların bedenleri gizli bir oluktan bodrum katına düşüyordu, cesetleri burada titizlikle parçalıyor, etleri kemikten ayırıyor, el yapımı iskeletler yapıyor ve daha sonra bu iskeletleri tıp okuluna satıyordu.
Arkadaşlar, videoyu beğenip ve kanala abone olursanız sevinirim. Yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.